Kanka geç oldu, uyuyak artık ya. O kanka gaddar mı izliyorsun? Oy.
Lan şşt, kalk kalk.
Lan Ne oluyor oğlum? O silah ne lan?
Kapat.
Kanka ne yapıyorsun, iyi misin?
Bana en büyük günahını söyle.
Ne günah oğlum şimdi, ne alaka?
Söyle.
Kanka işte camiden ayakkabı çalıp fakirlere veriyordum.
Fakirden alıp zengine veriyorsun.
He, ne var bunda yani?
Sen mi karar veriyorsun kim değerli kim değersiz?
Kanka sen ne değilsin, al bir çubuk kraker ye ya. Bir sakinleş oğlum, başladın yine gaddar matlar. He, iyi misin?
Ben de senin değersiz olduğuna karar verdim.
Ne diyorsun? Oh! Kanka ne yapıyorsun lan?
Senin yüzünden öldü Samet. Senin yüzünden öldü.
Ah! Şerefsiz. Sakin. Sakin. Sakin kanka. Ne oluyor oğlum? Kanka dur lan. Oh! Ah! Lan! Ah!